Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanala hoş geldiniz. Demiştik ki geçen hafta her scriptler paylaşacağız. Tüm scriptleri paylaşacağız. Leak veya leaksız, ücretli veya ücretsiz tüm scriptlerin hepsini paylaşacağız demiştik. Her hafta bir script belirlenecek demiştik. Her hafta, her gün boyunca yeni scriptler paylaşacaktık. Orhan kardeşimizin yorumunu gördüm. Dedi ki sade hudlar paylaşabilir misin kral? Paylaşırız. Burada yaklaşık 9 tane hud var. 8 tane var. V5'i şimdi leakgg ile paylaştım. Onu da söyleyeceğim. Şimdi bu forum bize ait arkadaşlar. Bu forumda aradığınız tüm scriptleri bulabilirsiniz. Ben şimdi paylaştım. Bu Vice Hud V5'i indirmek için de şey bıraktım. Link bırakacağım aşağıya. Her gün bir hafta boyunca Hud paylaşacağız arkadaşlar bu Discord'da. Sonra diğer hafta yine yorumlara bakacağım. Yorumlarda kimin yorumunu görürsem en başta veya en sonunda rastgele yorum seçeceğiz. Ona göre script paylaşacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.